Bugün sizlere dünyanın içinde bulunduğu mevcut durumdan dolayı katılacağımız TEKNOFEST Sualtı yarışmasına hazırlanma sürecini evlerimizde nasıl gerçekleştirdiğimizi anlatacağız. Biz Kocaeli Üniversitesi Mekatronik Mühendisliği öğrencileriyiz. Takımımızın adı Liva, aracımızın adı Liva. Sualtı aracımız kumandalı ve otonom olarak yarışma kurallarına uygun görevleri yerine getirebilecektir. Aracımız arama kurtarma ve sualtı keşifleri için uygun tasarlanmıştır.
Liva ekibi olarak biz de Sağlık Bakanlığımızın evde kal çağrılarına uyup çalışmalarımızı evden gerçekleştiriyoruz. Takımın elektrik sorumlusu olarak şu an ben karantina sürecinden önce yaptığımız motor testlerine ait verilerin teknik analizlerini gerçekleştiriyorum. Bu testimize ait görüntüleri videonun sonunda bulabilirsiniz.
Durduruyorum. Sıfırla. 3255.
Şu an ülkemizin içinde bulunduğu salgın sürecinden dolayı işlerimizi evden yürütmek zorundayız. Ben normalde bu projede mekanik tasarım ve montaj ekibinde yer alıyordum. Fakat şu an mekaniksel olarak bir ilerleme kat edemediğimizden dolayı ben de aracın kontrol arayüzü tasarımını yapmaya başladım. Kontrol arayüzü sayesinde araç hakkındaki önemli bilgileri anlık olarak gözlemlemeyi hedeflemekteyiz.
Koronavirüs sebebiyle evde kaldığımız bu günlerde ben de evden çalışmaya devam ediyorum. Ekipte görüntü işlemeden sorumluyum. Yarışmadaki görevlere göre yazılımlar geliştirip denemeler yapmaktayım.
İçinde bulunduğumuz bu pandemi durumu sebebiyle ben ve arkadaşlarım çalışmalarımıza evden ama hız kesmeden devam ediyoruz. Ben aracın istediğimiz manevra kabiliyetine ulaşması için tasarlayacağımız kontrol döngüsünden sorumluyum. Bu kontrol döngüsünü öncelikle bilgisayar ortamında simüle ederek, geliştirmeler yaparak istediğimiz kabiliyete ulaştırmaya çalışıyoruz. Liva ekibi milli teknoloji hamlesini hep beraber gerçekleştirebilmek için son hız çalışmalarına devam ediyor. Bu yolda bütün arkadaşlarımıza başarılar dileriz.